Peygamber Efendimiz'e gönül vermiş. Siz değerli misafirlerimiz, Targovishte Bölge Müftülüğü düzenlediği iki bin on dört Kutlu Doğum Programı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımıza teşriflerinizden dolayı müftülüğümüz adına teşekkür eder, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz. Değerli müminler, programımızı başlamadan önce size protokolü sunmak istiyorum. Aramızda bulunan ve bizleri buraya gelmekle sevindiren, öncelikle Bulgaristan Türkiye Büyükelçisi, Din İşleri Müşaviri Profesör Doktor Fikret Karaman Beyefendi. Gülümüzü sunuyoruz. Targovishte Valisi Sayın Emel Rasimova. Edirne İl Müftülüğü Duahanı Dini Yayınlar Programı hazırlayıcı Nuri Böcebakan Beyefendi. Bandırma'dan Hal Cami İmamı Sayın Şaban Yörük Hocamız. Bandırma'dan Fatih Cami İmamı Ahmet Ceviz Hocamız. Bandırma'dan Müftülük Cami İmamı Rafet Nizam Hocamız. Vidin Bölge Müftüsü Sayın Necati Ali Hocamız. Şumlu Nüvap Hatip Lisesi Müdürü Sayın Şerif Hüsnü Hocamız. Şumlu Nüvap Hatip Lisesi Yardımcı Müdürü Sayın İdris Sağır Hocamız. Deli Orman ve Karalar Güleş Ağası Sayın Mustafa Osman Beyefendi. Plevne Müftüsü Genel Sekreteri Sayın Nutfi Nutfi Hocamız. Targovishte İstoriçeski Müze Müdürü Yardımcısı Yordanka Petrova. İstanbul Gazi Osman Paşa eski Nüvap öğrencilerden Ali Bobov.
Türkiye'den bize hizmet vermek için bulunan Sayın İrfan Aktı hocamız. Ve bu programı hazırlayan, en çok emeği geçen, aramızda halk adamı diye bilinen, bize büyük misafirperverlik veren eski Cuma Bölge Müftüsü Sayın Hacı Enver Kasırgalı hocamız.